Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS vatandaşlık denemesi çözeceğiz. Biliyorsunuz ki 9 adet soru çıkıyor KPSS'de. Hemen ilk sorumuza bu denememize başlayalım. Yukarıdakilerden hangileri adi karineler arasında yer alır demiş. Zilyetlik karinesi, analık karinesi, paylı mülkiyet karinesi vermiş. Bakıldığı zaman karine nedir? Bilinen bir durumdan bilinmeyen bir durumun varlığını çıkarmak demektir. Adi karineler nedir peki? Bu da kanunda ismen yer alan ve aksi herhangi bir delil ile ispat edilebilen karinelerdir arkadaşlar. Örnek verecek olursak mesela ölüm karinesi, babalık karinesi, birlikte ölüm karinesi, iyi niyet karinesi, zilyetlik karinesi, paylı mülkiyet karinesi gibi karineler bunlar adi karineler arasında yerini almaktadır. Ancak ne yoktur? Analık karinesi yoktur arkadaşlar bu durumun içerisinde. Babalık vardır ancak analık yoktur. Burada cevabımız ne oldu? D şıkkı 1 ve 3 olmuş oldu. Diğer sorumuza geçtik. Yukarıdakilerden hangileri gayiplik kararı talep etmeye yetkili kişiler arasında yer alır demiş. Gayiplik kararını talep etmeye yetkili kişiler kimlerdir? Miras hakkı bulunanlar, alacaklılar, hazine, iradi mirasçılar. Arkadaşlar bunların hepsi nedir? Gayiplik kararını talep etmeye yetkili kişilerdir. Bunlara ek olarak eş de talep edebilir arkadaşlar. Askerlik şubesi de talep edebilir. Bunlar talep ediyor gayiplik kararı için. Burada cevabımız hepsi oldu bu şekilde. Bir diğer sorumuza geçtik. Kamu hukukunun özelliklerine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Kamu hukukunun özellikleri nelerdir? Taraflardan biri devlettir. Devlet hukuki ilişkide zayıftır. Bilgisi yanlıştır arkadaşlar. Devlet hukuki ilişkide tek taraflı olarak hareket etmektedir bu noktada. O yüzden bunu alamadık. Üstünlüğünü kamu gücünden alıyor. Amaç kamu yararı. Devlet hukuki ilişkide tek taraflı olarak hareket ediyor arkadaşlar. Devlet hukuki ilişkide zayıf değil, üstündür. Bu arada üstündür değerli dostlar. Bir diğer soruya geçtik. Hangileri devletin kurucu unsurları arasında yer alır demiş. Devletin kurucu unsurları arasında ülke, millet, laiklik vermiş. Burada toprak parçası yani ülke yer alır. İnsan topluluğu yani millet yer alır arkadaşlar. Buna ilave olarak egemenlik yani bağımsızlık yer alıyor. Ancak laiklik yer almıyor. Değerli dostlar, burada cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. Bir diğer soruya geldik.
Yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin en az ikisinin tek bir kişi ya da toplulukta toplanması hangi hükümet sistemini ifade eder demiş. Bakıldığı zaman bu neydi? Kuvvetler Birliği'ydi. Kuvvetler Birliği olarak ifade edilen kavram yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin en az ikisinin tek kişi ya da toplulukta toplanmasıydı arkadaşlar. Tek kişide toplanmışsa şayet monarşi veya diktatörlük ortaya çıkıyor. Bu üç durum tek bir toplulukta toplanmışsa topluluğun türüne göre farklı hükümet modeli de ortaya çıkıyordu. Burada en az ikisinin tek bir kişi ya da toplulukta toplanması Kuvvetler Birliği'ni ifade etmektedir. Bir diğer soruya geldik. Yeni bir anayasa yapma gücüne sahip olmayan veya mevcut anayasa üzerinde değişiklik yapamayan, yalnızca mevcut anayasaya göre ülkeyi yöneten iktidara verilen ad aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz bu iktidara ne ad veriyorduk? Arkadaşlar kurulmuş iktidar adını veriyorduk. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Eğer bir iktidar herhangi bir kurala daha doğrusu uyma zorunluluğu olmaksızın yeni bir anayasa yapıyorsa asli dediğimiz kurucu iktidardan söz ediliyordu. Mevcut kurallara uyularak yeni bir anayasa yapıyor veya mevcut anayasayı o anayasa kuralları çerçevesinde değiştiriyorsa arkadaşlar tali kurucu iktidardan söz ediliyordu burada. Burada arkadaşlar bu üç kurucu iktidarlara baktık sizlerle. Kurulmuş iktidar burada doğru şıkkımız oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Mahalli idare seçimleri kaç yılda bir yapılır demiş. Arkadaşlar mahalli idare seçimleri 5 yılda bir yapılıyor biliyorsunuz. Yüksek Seçim Kurulu'nun denetiminde gerçekleştiriliyor. Ve 2017 Anayasa değişikliği ile birlikte bunun sonucunda mahalli idare seçimleriyle genel seçimlerin birlikte yapılması hükmü kaldırılmış oluyor. Bu iki seçim artık birleştirilmiyor biliyorsunuz. Cevabımız burada ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıdakilerden hangileri köy idaresinin organları arasında yer alır demiş. Bakıldığı zaman köy ihtiyar heyeti, muhtar, köy koruyucusunu vermiş. Arkadaşlar toplu veya dağınık evlerde bulunan, oturan insanların bir araya gelmesiyle nüfusu 2000'den az arkadaşlar, 150'den fazla, 150-200 2000 arası arkadaşlar, 150 ile 2000 arası. Biz buna köy diyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burada köy idaresinin organlarında köy ihtiyar heyeti, köy derneği arkadaşlar ve muhtar bulunmaktadır. Buna ilave olarak ne demiştik? Köy derneği de bulunmaktadır. Ancak köy koruyucusu yoktur. Burada cevabımız D şıkkı oldu.
Son sorumuza geldik. Memurlar ne kadar süre arayla mal bildiriminde bulunmakta yükümlülerdir diyor. Arkadaşlar memurlar 5 yılda bir biliyorsunuz yapılmaktadır. 5 yılda bir yapılmaktadır arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı oldu. Size kısaca şunu da bahsedeyim. Memurluk mesleğinin genel özellikleri nelerdir? Burada hepimiz arkadaşlar biliyoruz ki memur olmak için çaba sarf ediyoruz. Yani memurluk mesleğinin genel özelliklerini bilmemiz lazım. Birincisi arkadaşlar, memuriyet bir meslektir. İkincisi, memuriyet süreklilik arz eder. Memurlar tarafsız ve eşit davranma yükümlülüğü altındadırlar. Memurların hak ve yükümlülükleri, özlük işleri ve benzeri neyle düzenlenir? Kanunla düzenleniyor arkadaşlar. Her memuriyet bir kadro işgal ediyor. Memuriyet statüsel bir niteliktir. Memurlar siyasi faaliyet yapamazlar arkadaşlar. Ve memurlar biliyorsunuz ki 5 yılda bir de mal bildiriminde bulunmuş oluyorlar değerli dostlar. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte 9 adet vatandaşlık sorusu gördük. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Elimizden geldiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Tarihi, coğrafyayı, vatandaşlığı. Umarım sizler için faydalı oluyordur bu denemelerimiz. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.